Bak şimdi bak, makasa çıkışa bak. Görüyor musun bak. Bunları Hilmi Şahin yapamaz. Yapamaz abi. Adam böyle oynayamaz. O simülasyoncu ruhuyla oynuyor oyunu. Ama ben nasıl oynarım arkadaşlar biliyor musunuz? Ben böyle efsane şekilde oynarım. Dayıoğlu! Yol ver babaya. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ETS 2'de mod serisine bomba bir şekilde şöyle bir başlangıç yapalım diyorum arkadaşlar. Beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Bu videoyu yeni izleyen arkadaşlar lütfen ricamdır kontrol edin. Kanalıma abone misiniz değil misiniz? Çünkü kanalın %72'si abone olmadan videoları izliyor. Bir kontrol edelim, aboneysek de bildirimleri açalım. Böyle bildirimler tamamen açık olsun, video attığımız zaman haberdar olun diyorum. Arkadaşlar altımızda efsane bir Megane 2 var. Bu modun yapımcısı Berkay Pekesen, kendisinin eline emeğine sağlık diyoruz. Şöyle arabayı göstermek istiyorum. Efsane bir jantı var arkadaşlar. Şöyle birazcık uzaklaşalım. Görüyorsunuz cam filmli falan efsane bir Megane modu. Ben gerçek hayatta ilk defa bu arabayla araba kullanmayı öğrettim. Yani araba kullanmayı bu arabayla öğrendim. Şöyle dörtleri falan çalışıyor. Sinyal görüyorsunuz. 10 numara 5 yıldız bir araba. İçine geçiyorum. İçi de bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. İçinde herhangi bir modifiye yok. Dışarıdan şöyle bir jant. Arabada yere yakın, dip basık neredeyse yani basık araba, efsane. Geçenlerde bunun videosunu Emre abi çekmişti. Onun da videosuna göz atmanızı tavsiye ederim diyorum. Şu arabayı çalıştırıyorum. Çalışma sesini duydunuz. Gaz veriyorum. ETS'nin imkanları dahilinde güzel bir ses var yine. Şöyle el frenini bırakalım. Şuradan şöyle navigasyonu açalım. Grand Utopia map'indeyiz arkadaşlar. Şöyle güzel bir video çıkartmaya çalışacağım. Aman vitesi atamadım. Şuradan şöyle çıkışımızı yapalım. Bir tık da sesleri açayım. Hilmi abi sağ olsun bayağı bir yardımcı oldu şu Grand Utopia'yı kurarken. Kolay bir şeydi ama sağ olsun hemen 2 dakikada yardımcı oldu. Bugün de zaten Hilmi Şahin Spek siyah tişört giydi. Mod tanıtıyorum. <laughs> Hilmi abi ya, ETS 2'nin Türkiye bayisi. Of, Clio yol ver. Burada abim var. Böyle modla ETS 2 oynamayı özlemişim yani. Harbiden özlemişim. Güzel bir şey olacak. Bu map'i bayağı bir beğeniyorum. Bu map'te çok dar sokaklar, dar yollar var arkadaşlar. Güzel güzel kırk ayak modlarıyla falan oynayacağız yani, tır modlarıyla. Keyif vereceğini düşünüyorum. Şimdi şöyle doğayla iç içe güzel bir yol tercihi yaptım. Hatta rotayı da göstereyim. Oynamak isteyen arkadaşlar olabilir. Dünya haritasına gireyim. Bu şekilde arkadaşlar. Neymiş? Perignat'tan nereye gidiyoruz? Rivenche'ye bir şeylere gidiyoruz işte arkadaşlar. İngilizcemiz yok o kadar. Her neyse devam. Şöyle kurduk modları. Vallahi keyifli ya.
Şimdi sağa doğru geçelim. ETS 2'de araba fizikleri birazcık değişik. Onlara da alışmaya çalışacağız. Modlu oyun oynamak efsane keyifli ama ETS'de. Fark ettim ki sürekli aynı şeyleri yapıyorum. Assetto'da yanlıyorum falan. Hani bunlar keyifli şeyler ama sürekli sürekli aynı şeyleri yaparsınız, sıkılırsınız, oradan giremem. Aman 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 aman. İlk kazamızı yaptık. Kaza olmazsa olmaz. Ulan yanlamıyorum, makas atmıyorum, yine kaza yapıyorum lan. Hep böyle şeyler başıma geliyor ya. Şöyle bir yudum alayım, boğazım kurudu. Vallahi billahi boğazım kurudu ya. Arkadaşlar burada videoyu iftardan sonra çekiyorum. Siz iftardan önce izleyebilirsiniz. Sonra yorumlara oruç tutmuyor musun abi falan yazmayın. Araba da zar zor dönüyor. Yollar çok güzel ya. Biraz bir tık yavaş gideyim de bari yollardan keyif alalım. Çok yavaşladım. Burada güzel güzel modlarla videolar gelecek artık. Tabi bunlar sizin beğenilerinize bağlı arkadaşlar. ETS 2 istediğinizi yorumlarda ve like'lar olarak belli edin. Hatta ben yarın evde olacağım arkadaşlar. Yarın iş olmayacak. Şöyle bu videoyu tüm yorumlarınızı bekliyorum. Benim hakkımda veya işte merak ettiğiniz ne varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bu videoluk hepsini okuyacağım. Şuradan şöyle sağa doğru kaçalım. Öyle yani bu videoda cidden gelen tüm yorumların hepsini okuyacağım. Neyi merak ediyorsanız sorun. Şöyle benim de ufaktan sormak istediğim sorular var, sizlere sorayım hatta, yani böyle güzel bir etkinlik olsun. Benim ilk araba sürmeyi öğrendiğim araba bu. Sizinkisi neyse yorumlara yazın. Ben 4. sınıfa falan giderken öğrenmiştim. 4. sınıfın yaz tatili, artık kaç yaşında oluyorum orada hesap edemiyorum. Matematiğim çok iyi ama kendimi zorlamak istemiyorum. O yüzden kaç yaşında <laughs> olduğumu hatırlamıyorum. Şimdi kardeşimden hesap yaparsam o 6. sınıfa gidiyor. Kardeşimin kaç yaşında olduğunu da bilmiyorum. 12-13 yaşında falan herhalde, öyle bir şeydi. Neyse yani yapacak bir şey yok. Ona da soruyorum. Mecit sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun <laughs> diyorum. O da 6. sınıfa gidiyorum abi diyor. Ama bir dahaki sene yine 6. sınıfa gidebilirim diyor. Çok fazla makasa çıktık, yanlış yaptık. Oradan geçerim ben. Ben geçerim abi. Ben geçerim de. Abi oyuna alış diyelim. Alışsam hiç böyle olmaz. Vallahi olmaz. Oyuna alışalım. Yani keyif alayım diye hiç sürmedim arkadaşlar. Yani bir dakika bile direksiyon setiyle oynamamışım. Direksiyonun geri toplamasına baktım. Böyle yazılımsal ufak bir tur attım yani. Bir dakikayı geçmemiştir o. Çok keyif alıyorum şu anda da. Önde de E65 20 dizel var. Kardeş bu da Megane. Ananı avradını. Allah'tan ki bunda arabaya bir şey olmuyor. BMG gibi. BMG Drive yanlış dedik. Ferhat abi yüzünden. Ferhat abi de bu arada takip edebilirsiniz arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız BMG Drive videoları çekiyor. Aklıma gelmişken onu da söyleyeyim.
Ciddi ciddi arkadaşlar merak ediyorum ama siz kaç yaşında araba sürmeyi öğrendiniz öğrenenler arasında? Kanalı takip edenlerden çoğusu eğer gerçek hayatta babasının falan arabası varsa veya abisinin, hani bir şekilde erken yaşta öğrenmiştir diye düşünüyorum benim takipçilerim. Çünkü ben öyle öğrendim. Ehliyetsiz böyle araba süren tayfadandık yani biraz. Şimdi şöyle şuradan sağa doğru dönelim. Görüntü 10 numara. Arkadaşlar şu yollar Assetto Corsa'da olsa var ya, yemin ediyorum oyundan çıkmam ya. Yani göbekler falan filan muazzam. Yani Assetto Corsa'da hiç böyle dengeli bir mod yok. Yani ya full otoban ya full şehir. Hani biraz yanlayayım biraz da gazlayayım istiyorsun. Öyle kıvamında bir map yok. O birazcık sıkıntı. O biraz beni Assetto'dan soğuttu aslında. Böyle farklı farklı yollarda oynayacağım bundan sonra. GTA 5 videoları da gelecek inşallah. İnşallah gelecek yani. Ona da bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Farklı içerikler peşindeyim onda da. Baba makasla 10 numarayız yani, anlatabiliyor muyum? Makas bizim işimiz. Hilmi Şahin de gitsin arabayı vursun ya. Bak bana, ben vuruyor muyum hiç? Vuruyorum tabii ki. Vuruyorum abi, vurmadan olmuyor. Orada makasa girmeye zorlamayacağım. Zorlamayacağım, zorlamayacağım. Vurdum ama. Vurdum ya. Bir ufak sürttük. Vallahi yollar çok keyifli arkadaşlar. Özellikle görüntü çok hoşuma gidiyor. ETS 2 grafiğim. Bir de 1.40'dayız şu anda arkadaşlar. 1.40 modu bu da bu arada. Yani 1.40'a güncellenmiş araba modu. Şöyle şu abiyi de geçelim. Seslerde falan umarım bir sorun yoktur. Bu arada arabanın ve haritanın yani linkini, modların linkini video açıklamasına koyacağım. Oradan siz de indirip oynayabilirsiniz. Hemen böyle Hilmi abinin açıklamayı kopyalayıp yapıştıracağım. Ondan sonra siz de indirip oynayabileceksiniz. Hilmi abi sabah kahvaltılarında falan bazen denk geldiği zaman izliyorum. 10 numara oluyor ya. Böyle şu arabayı da geçelim. Nasıl istop etti? Bir fix yazalım diyeceğim de ya. ETS 2 MP oynamaktan aklıma <laughs> gelmiyor ki şey. Bir top speed deneyelim diyeceğim de bunda da böyle pek gidecekmiş gibi bir hissiyat yok bunda da. O ruhu hissedemiyorum şu anda. 150 falan olduk. Siz tabi ibreyi göremiyorsunuz arkadaşlar. Böyle direksiyon kamerasını aşağı aldım. Onu görmenize şu an için imkan yok. Tam navigasyonun olduğu yerde hız orada yazıyor. Öyle bir şey yapayım dedim yani. Daha iyi olur diye. Yani görüntü net olsun. Hani yolu tam görün hem de direksiyon kamerasını rahatça görün diye düşündüm. Öyle yaptım o yüzden. 6. vites. 6. vites bizim arabada yoktu. Aman aman, buradan aşağı ineceğiz. Şöyle.
Vites düşürürken birazcık fazla düşürüyorum. Onun farkındayım. Buradan şimdi benim U çekmem lazım. Oradan giriş yok. Şöyle tek seferde güzel bir dönüşümüzü yapalım. Bu arada arkadaşlar beni Instagram ve TikTok üzerinden mutlaka takip edin diyorum. Cidden güzel paylaşımlar oluyor orada. Instagram'da video attığım zaman haberdar alıyorsunuz. TikTok'ta da videoların en güzel kesitlerini alıp atıyorum biliyorsunuz, bildiğiniz üzere. Güzel videolar oluyor yani. Sola atlayalım mı? Atlayalım abi. Bak makas online yerine geldik, böyle düzlük. Emre abinin videosundaki gibi böyle ufaktan böyle bir yer de var. Ayarlarken böyle yaptım. Dayı oğlu! Yol ver babaya. 5. vitese geç araba. Abi şeklimiz yerinde yani, yine altımızda Megane da olsa hakkını veriyoruz. ETS 2 single player ben çok uzun zamandır da oynamıyorum ya. 10 numara keyifli oldu vallahi benim için de. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Devamı gelir. Bak şimdi bak makasa çıkışa bak. Görüyor musun bak. Bunları Hilmi Şahin yapamaz. Yapamaz abi. Adam böyle oynayamaz. O simülasyoncu ruhuyla oynuyor oyunu. Ama ben nasıl oynarım arkadaşlar biliyor musunuz? Ben böyle efsane şekilde oynarım. Vurmadım. Vurmadım, ufak sürttü. Aman aman aman. Hop abi bize bir yol. Şöyle şöyle soldan gidelim arkadaşlar. Videoyu tam böyle ayarlayamamışım yolu. O içeride video bitiyordu ama çok kısa bir zaman oldu ve şu an çok keyif alıyorum. O yüzden videoyu bitirmeyeceğim. Hani o süre ayarlamasını falan tam yapamadım. Ne kadar kilometreye, ne kadar dakika geçer hesabını yapamadım. Az bir zaman oldu. Devam edelim. Şöyle bir yudum daha alacağım. Dönme! <laughs> İyi kurtulduk. Çok kaptırdım kendime. Şuradan şöyle devam edelim. Araba istop etme artık. Keşke bir tamir ettirseydik ya Ahmet Usta'nın orada. Bak şimdi baba sola atladı. Tersten gidiyoruz ama olsun. Volvocu kardeş selam. Güzel tır modları olduğu zaman oynayacağım arkadaşlar onlarla. Bilginiz olsun yani. Sizden de beğenileri bekliyorum. Ama vurduk. Oyuna alışık değilim oyuna. Oyuna alışık değilim. Bahanemiz belli. Bir de bundaki araba fizikleri birazcık değişik. Böyle araba kayıyor, dönmüyor gibi. Çoğu araba modunda böyle bu arada. İzlediğim videolardan, Hilmi abiden izlediğim kadarıyla öyle.
Bu arada arkadaşlar ben video atmadığım zaman kanalın kanallar kısmında, yani ana sayfada en altta, mobilde de kanallar kısmında güzel bizim ekipten 5-6 tane kanal var. Sevdiğim abilerimin videolarını izlemenizi tavsiye ederim. Hani ben video atmadıysam işte Ferhat abiden, Emre abiden hani biliyorsunuz da hani aklınıza gelmez falan filan, önünüze çıkmaz diye diyorum. Oradan Sezer abinin, Ferhat abinin falan videolarına bakın. Öyle yani. Buradan şöyle geçişi yaptık baba. Şehir içine geldik yine. Pek fazla dar yollar yoktu. Ben öyle seçmedim daha doğrusu. Araba yine istop etti ya. Allah Allah. Arabanın garizi var bana. Şuradan şöyle devam edelim gazlamaya. Dön lan dön. Şöyle dip basık araçla da gezinti ayrı bir güzel oluyor. Hiç kasis denk gelmedi. Şöyle bir çapraz geçerdik yani böyle. O semtçi ruhumuzu belli ederdik. Ama gelmedi. Şimdi şöyle şöyle bir patinaj çeke çeke döndürecektim arabayı. Geldiğimiz yere geri döndük ama nasıl olacak vallahi onu da ben bilmiyorum. Bu arada benim ilk böyle patinaj falan çekmeyi <laughs> öğrendiğim araba da bu. Öyle babam bırakıyordu öyle bazen, deniyordum yani arabayla. Ama çok fazla zorlamadım bu arabayı. Bundan bir sonrakinin böyle anasını yani bellemiştim. <laughs> Tabiri caizse öyle aşırı zorlamıştım. Fluence vardı bundan bir sonrakinde. Artık araba sürmeyi de öğrendim. Boş alanda bir patinaja bir koyuyorum araba. Yani motorunun canını çıkartmıştım o arabanın. Yeni sahibine de Allah hayrını göstermeyi nasip etsin diyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Araba bayağı bir kilometreliydi zaten. Bayağı bir kilometre yapmıştı babam onunla. Bizim arabalarımız çok uzun kilometrede oluyor iş sebebiyle. Öyle yani. Geldiğimiz yerden geri gittik. Yani onlar gelirken biz gidiyoruz abi, anlatabiliyor muyum? Oo! Evet arkadaşlar, bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Yani bu arabayı perte çıkartmak demek oluyor arkadaşlar. Bugün de böyle oldu. Arabanın alt takımını göstermek için yaptım aslında arkadaşlar, görüyorsunuz. Aracın alt kısmında bayağı bir detaylıca yapılmış. 10 numara 5 yıldız, gerçekten modcuyu tebrik ediyoruz. Şöyle bir servise götürelim. Evet arkadaşlar, arabamızı yaptırdık. Şöyle 1-2 dakikada, çok değil. Çok değil, 1-2 dakikada takılmacaya devam. Şuradan şöyle sağa doğru çıkacağım abi. Işık mışık yeşil yandı zaten.
Hemen geldim abi. Bir zahmet yeşil yansın. Oo, kasisi gördüm. Tamam, kasisten nasıl geçilir? Kasisten geçmek istiyordum zaten. Böyle geçilmez abi bak. Şimdi şöyle çapraz geçişimi yapacağım. Çok keyifli oluyor. Böyle kasislerden oyunlarda geçmek cidden çok keyifli oluyor. Bayılıyorum ya. Tam geçişi yapamadım ama. Oo, böyle geçilmez işte arkadaşlar. Böyle geçmeyin. Nasıl geçilmezi göstermek istedim. Nasıl geçildiğini herkes biliyor. Bir sol bir sağ yapıyorsun. Şuradan şöyle sağa doğru dönelim. Bu arada bizim araba kaç modelde onu hatırlamıyorum ya. Babama sormam lazım. Vallahi hatırlamıyorum. Unuttum yani. Evet arkadaşlar, bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Burada videonun sonuna geldik demek oluyor. Şöyle geri alayım. Abi sinirlenme abi, dur. Tırcı abi gözünü seveyim. Oo! <laughs> Oğlum ya, ben ETS 2 olaylarına şöyle şurada şöyle arabayı park edeyim. Aman tamam. Şuradan şöyle geriye doğru alalım. Arabayı park edeceğim, kafaya koydum. Şu geri vitesim çalışmıyor cidden, bizde geri vites yok diye diye geri vitesi iptal ettim. Aa, arabayı yine vurdum. Ulan bir türlü gözüme hoş güzel görüntü gelmiyor. Biraz şöyle sağlı, biraz sollu. Heh, tamam kal böyle. Yine olmadı ama neyse, arabayı stop edelim. Yok, çalıştırmayı stop et. 10 numara 5 yıldız keyifli bir yolculuk oldu bence arkadaşlar. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. ETS 2'de bir sonraki videoda da hangi araba modunu veya kamyon modunu istiyorsanız yorumlara yazın. Dediğim gibi bu video özel tüm yorumları okuyacağım. Hepsini cevaplayacağım. Yorumunuzu bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Çıkan iki adet videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.